Bu videomuzda datetime fonksiyonlara değineceğiz. Datetime fonksiyonlar saati ve tarihi kullanabileceğimiz fonksiyonlardır. Burada datetime yazıp isim veriyorum. Zaman bir diyelim. Eşittir new datetime dediğimde değişkenimi oluşturmuş oldum. Ben bu değişkene tarihi nasıl vereceğim veya saati nasıl vereceğim? Şöyle ilk olarak yılı yazıyorum. iki bin on sekiz diyelim mesela. Sonrasında ayı yazıyorum. on ikinci ay. Devamında günü yazıyorum. yirmi beşinci gün. Devam etmek istersek burada saati yazalım. on dokuz olsun saat. elli olsun dakika ve saniyede elli olsun yine. Bu şekilde istediğim gibi tarih verdim. Console nokta writeLine diyelim. Zaman biri yazdıralım. Sonrasında console nokta read deyip ekranın kapanmasını önleyelim. Çalıştırıp bakalım. Gördüğümüz üzere verdiğim tarihi ve saati ekrana yazdırdı. Peki ben şimdinin saatini ve tarihini kullanmak istersem ne yapacağım? Parantezin eşittir kısmına gelip datetime yazıyorum. Nokta now diyorum. Şimdinin saatini ve tarihini alacaktır. Beraber bakalım. Bu şekilde uygulama çalıştığı anki tarihi ve saati alıp ekrana yazdırdı. Ben burada now'dan sonra bir nokta daha koyup sadece günü mesela day deyip veya sadece ayı, sadece dakikayı yazdırabilirim. Bunun için karşıda integer demem lazım değişkene. Çünkü bunların dönüş tipi bakın gözüküyor integer. Bu şekilde çalıştırıp bakalım kaçıncı aydaymışız. dokuzuncu aydayız, Eylül ayı. Bu şekilde uygulamamızda zaman ve tarihi kullanabilmekteyiz. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda iki tarih arasındaki farkı bulmayı göreceğiz.